Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün iki Haziran. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. İtalya'nın Sicilya adasında bulunan Etna Yanardağı, geçtiğimiz günlerde etkileyici bir patlamayla yeniden faaliyete geçti. Avrupa'nın en aktif yanardağı olan Etna, gökyüzüne yoğun duman ve lav püskürterek bölgedeki turistleri ve yerel halkı tedirgin etti. Patlama anında yanardağın yamaçlarında yürüyüş yapan birçok turist, lav akıntıları ve yoğun kül yağışı nedeniyle panik içinde bölgeden uzaklaşmak zorunda kaldı. Yetkililer patlamanın ardından bölgedeki turistik faaliyetleri geçici olarak durdurdu ve dağın çevresine girişleri yasakladı. Havacılık otoriteleri de patlamadan kaynaklanan kül bulutlarının hava trafiğini etkileyebileceğini belirterek dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Şu ana kadar herhangi bir can kaybı yaşanmadığı bildirilirken, bazı turistlerin hafif şekilde yaralandığı ve tedavi altına alındığı öğrenildi. Volkanologlar, Etna'daki bu patlamanın olağan bir doğa olayı olduğunu ancak büyüklüğü nedeniyle daha yakından izlenmesi gerektiğini ifade ediyor. Bölgedeki sismik hareketlilik devam ederken, yetkililer olası yeni patlamalara karşı halkı ve turistleri uyarıyor. Etna'nın yeniden canlanması, doğanın gücünü bir kez daha gözler önüne sererken, bölgeyi ziyaret edenler için unutulmaz ama tehlikeli bir deneyim oldu. Rusya ve Ukrayna, uzun süredir devam eden savaşın yıkıcı etkilerine rağmen diplomatik çözüm arayışlarını yeniden gündeme taşıdı. Kiev'in geçtiğimiz günlerde Moskova yakınlarına düzenlediği cüretkar hava saldırısının ardından taraflar, uluslararası arabulucuların desteğiyle barış masasına oturdu. Saldırı, Rus kamuoyunda geniş yankı uyandırırken, Kremlin'in müzakereyi kabul etmesi dikkat çekti. Ukrayna ise askeri hamlesinin masada güçlü bir konum elde etme stratejisinin parçası olduğunu belirtiyor. Barış görüşmeleri, tarafların pozisyonlarında hala ciddi farklılıklar bulunduğunu gösteriyor. Ukrayna, toprak bütünlüğü ve egemenliğinden taviz vermeyeceğini vurgularken, Rusya, güvenlik endişeleri ve doğu bölgelerindeki statü konusunda ısrarcı. Her iki ülkede kamuoyu baskısı altında müzakereleri sürdürmekte zorlanıyor. Bununla birlikte mevcut görüşmeler, diplomasiye yeniden kapı aralama açısından önemli bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Uluslararası toplum, sürecin kalıcı ateşkese ve nihai barışa dönüşmesini umut ediyor. Tarafların uzlaşma iradesi göstermesi, savaşın sona ermesi yönünde umutları artırıyor. Cüretkar saldırıların gölgesinde başlayan bu süreç, tarihe bir dönüm noktası olarak geçebilir.
İngiltere İşçi Partisi lideri Keir Starmer, ülkesinin Rusya'nın artan tehditlerine karşı koyabilmesi için savunma kapasitesini artıracağını belirtti. Starmer, özellikle denizaltı gücünün genişletilmesinin önemine dikkat çekerek, yeni saldırı denizaltılarının inşa edileceğini ve bu hamlenin Birleşik Krallık'ın savunma hattını güçlendirmede kritik bir adım olduğunu ifade etti. Rusya'nın Ukrayna'daki savaşının ardından Avrupa'da güvenlik algılarının köklü şekilde değiştiğini vurgulayan Starmer, İngiltere'nin savaş hazırlığını artırarak NATO içindeki rolünü de sağlamlaştırmak istediğini belirtti. Starmer'a göre yeni denizaltılar sadece caydırıcılık sağlamayacak, aynı zamanda İngiltere'nin istihbarat ve erken uyarı sistemlerini geliştirmesine de katkı sunacak. İngiltere'nin askeri kapasitesini artırmasının, Putin yönetiminin agresif dış politikasına karşı kararlılık mesajı taşıdığını belirten Starmer, "Artık pasif kalamayız. Ulusal güvenlik sadece sınırları korumak değil, tehditleri önceden görerek hamle yapmaktır" dedi. Bu açıklamalar, seçim öncesi İşçi Partisi'nin savunma alanında daha aktif bir strateji benimseyeceğinin sinyallerini veriyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın çelik ithalatına uyguladığı yüzde ellilik gümrük vergisi kararı, küresel ticaret dengelerinde yeni bir gerginlik dalgasına neden oldu. Özellikle Avrupa Birliği ile A B D arasındaki ticaret ilişkilerinde tansiyonun yükselmesine yol açan bu karar, finansal piyasalarda da doğrudan etkisini gösterdi. Avrupa merkezli otomobil üreticileri çelik fiyatlarının artmasından en fazla etkilenecek sektörler arasında yer alıyor. Bu gelişmenin hemen ardından Avrupa otomobil hisseleri ortalama yüzde iki oranında düşüş yaşadı. Almanya merkezli dev otomobil üreticileri başta olmak üzere birçok Avrupa şirketi üretim süreçlerinde yoğun şekilde çelik kullanıyor. A B D'nin uyguladığı yüksek vergi, üretim maliyetlerini artırabileceği gibi Avrupa'dan A B D'ye yapılan araç ihracatını da olumsuz etkileyebilir. Bu durum, şirket karlılıklarında düşüş beklentisine ve yatırımcı güveninde azalmaya neden oldu. Analistler, bu tür korumacı önlemlerin küresel ticaret üzerinde zincirleme etki yaratabileceği uyarısında bulunuyor. Avrupa Birliği ise bu adıma karşı misilleme seçeneklerini değerlendiriyor. Karşılıklı adımların devam etmesi piyasalarda belirsizlik ortamını daha da derinleştirebilir. Yatırımcılar gelişmeleri yakından takip ederken piyasalar önümüzdeki günlerde daha dalgalı bir seyir izleyebilir.
Madagaskar, A B D'nin potansiyel tarife tehditlerine karşı ekonomik istikrarını korumak amacıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nden yatırım talep etti. Washington'un Afrika'daki ticaret politikalarını gözden geçirmesi, özellikle Afrika Büyüme ve Fırsat Yasası G O A kapsamında yer alan ülkeler için belirsizlik yaratıyor. Bu durumdan etkilenebilecek ülkelerden biri olan Madagaskar, dış ticaret dengelerini korumak ve ekonomik büyümesini sürdürmek adına alternatif ortaklıklar arayışında. B E, Afrika kıtasındaki ekonomik nüfuzunu artırma hedefi doğrultusunda bu talebe sıcak bakıyor. Madagaskar hükümeti özellikle altyapı, enerji ve tarım sektörlerinde doğrudan yabancı yatırım çekmek için B E I ile stratejik işbirlikleri geliştirmeyi hedefliyor. Bu yaklaşım yalnızca ekonomik kalkınmayı değil, aynı zamanda ülkenin jeopolitik konumunu güçlendirmeyi amaçlıyor. Tarife tehditlerinin özellikle tekstil gibi ihracat odaklı sektörlerde olası etkilerini azaltmak isteyen Madagaskar, B E yatırımlarıyla üretim kapasitesini artırmayı ve yeni pazarlara erişimi kolaylaştırmayı planlıyor. Bu adım, ülkenin ticaret politikalarını çeşitlendirme çabasının bir parçası olarak öne çıkıyor. Wall Street, iki bin yirmi üç yılı boyunca küresel ekonomik dalgalanmalar ve merkez bankalarının faiz politikaları nedeniyle dikkatle izlenen doların yılın en düşük seviyelerine yaklaşmasıyla birlikte daha da büyük bir düşüş yaşayabileceğini öngörüyor. Özellikle A B D Merkez Bankası'nın Fed faiz artırımlarında yavaşlama sinyalleri vermesi, yatırımcıların dolardan uzaklaşarak alternatif varlıklara yönelmesine neden oldu. Uzmanlar, ekonomik göstergelerin zayıfladığına ve enflasyon baskılarının azaldığına işaret ederken, bu durumun doları daha da savunmasız hale getirdiğini belirtiyor. Gelişmekte olan piyasalarda doların zayıflamasından kaynaklı sermaye girişleri gözlenirken, altın ve kripto paralarda da talep artışı dikkat çekiyor. Wall Street'teki bazı stratejistler, Fed'in faiz indirimlerine iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde başlayabileceğini ve bunun da dolar üzerinde daha fazla baskı yaratacağını ifade ediyor. Dolar endeksi, yatırımcıların risk iştahının arttığı dönemlerde genellikle düşüş eğilimi gösterirken, son veriler de bu senaryoyu destekliyor. Tüm bu gelişmeler ışığında, analistler, doların küresel rezerv para konumunun kısa vadede tehdit altında olmadığını belirtse de, iki bin yirmi üçün son çeyreği itibarıyla daha temkinli olunması gerektiği konusunda uyarıyor.
Grafikte spot altın A B doları X paritesinin dört saatlik zaman dilimindeki fiyat hareketi M A C D ve R S I göstergeleriyle birlikte analiz edilmiştir. Fiyat, Nisan ayından itibaren genel olarak yükselen bir trend içinde hareket etmiş ancak zaman zaman düzeltme hareketleriyle karşılaşılmıştır. Son dönemde fiyat üç bin üç yüz yetmiş iki seviyesine kadar yükselmiş ve bu yükseliş yüzde sıfır virgül ellilik bir artışla desteklenmiştir. Bu seviye daha önce test edilen direnç bölgelerine yakın olup kısa vadeli yatırımcıların dikkatini çekebilir. M A C D göstergesi incelendiğinde, M A C D çizgisi sinyal çizgisinin üzerine çıkarak yukarı yönlü bir momentumun sinyallerini vermektedir. Bu durum, alım baskısının arttığını ve fiyatın yukarı yönlü hareket etme olasılığının yükseldiğini göstermektedir. M A C D histogramı da pozitif bölgeye geçiş yaparak bu görünümü desteklemektedir. R S I, göreceli güç endeksi göstergesi ise altmış yedi virgül doksan üç seviyesine ulaşarak aşırı alım bölgesine yaklaşmıştır. Bu durum, mevcut yükselişin güçlü olduğunu ancak kısa vadede bir düzeltme hareketinin de gündeme gelebileceğini düşündürmektedir. R S I'nin bu seviyelerde kalıcı olması, trendin devamını işaret edebilir. Ancak aynı zamanda dikkatli olunması gerektiğini de gösterir. Genel olarak teknik göstergeler yükseliş eğiliminin sürdüğüne işaret etmektedir. Grafikte BIST yüz endeksinin dört saatlik periyotlarda son birkaç aylık performansı yer almakta. Endeksin Mart ayı başlarında zirve seviyelerine ulaşarak on bin dokuz yüz puan seviyesini test ettiği görülüyor. Ancak bu noktadan sonra sert bir geri çekilme yaşanmış ve endeks dokuz bin puan civarına kadar düşüş göstermiş. Bu düşüş sonrası gelen toparlanma denemeleri sınırlı kalmış ve fiyat tekrar düşüş eğilimine girmiş. M A C D göstergesi incelendiğinde M A C D çizgisi mavi ve sinyal çizgisi turuncu negatif bölgede hareket ediyor. M A C D on beş otuz yedi seviyesinde, sinyal çizgisi ise M doksan sekiz sıfır altı seviyesinde bulunmakta. M A C D histogramı da negatif bölgede, bu durum düşüş eğiliminin sürdüğüne işaret ediyor. M A C D'nin bu şekilde negatif ayrışması momentuma dair zayıflığı yansıtıyor. R S I göstergesi de otuz seviyesinin altında, yani aşırı satım bölgesinde bulunmakta. R S I değeri yirmi beş virgül on dört seviyesinde ve bu değer endekste kısa vadeli bir tepki yükselişi ihtimalini gündeme getirebilir. Ancak R S I'ın düşük seviyelerde uzun süre kalabildiği unutulmamalı, bu da piyasada baskının devam ettiğini gösteriyor. Genel olarak grafik BIST yüz endeksinde düşüş eğiliminin sürdüğünü, göstergelerin zayıf olduğunu ve piyasada şu an için net bir toparlanma sinyalinin henüz oluşmadığını ortaya koyuyor. Özellikle teknik göstergelerdeki negatif görünüm, yatırımcıların temkinli olması gerektiğini düşündürüyor.
Grafikte Bitcoin'in dört saatlik zaman diliminde Binance borsasında U S D T paritesine göre fiyat hareketi incelenmiştir. Fiyat, yüz dört bin üç yüz yetmiş dokuz dolar seviyesinde işlem görmekte olup son dört saatlik mumda yüzde sıfır virgül otuz iki oranında bir artış yaşanmıştır. Görüldüğü üzere yüz bin doların üzerinde kalıcılık sağlanmış ve fiyat bu seviye etrafında yatay bir seyir izlemektedir. Önceki yükselişin ardından gelen düşüş dalgası yerini konsolidasyon sürecine bırakmış gibi durmaktadır. M A C D on iki yirmi altı dokuz göstergesi incelendiğinde M A C D çizgisi sinyal çizgisinin üzerine çıkarak hafif bir pozitif görünüm sunmaktadır. Bu durum momentumda toparlanma işaretidir. Ancak histogram çubuklarının kısa oluşu, mevcut pozitif momentumun henüz güçlü olmadığını ve temkinli olunması gerektiğini göstermektedir. R S I on dört göstergesi kırk üç virgül kırk bir seviyesindedir ve nötr bölgenin altında seyretmektedir. R S I'nin elli seviyesinin altında olması, piyasada henüz alıcıların yeterince baskın olmadığını ve zayıf bir alım ilgisinin devam ettiğini işaret etmektedir. R S I'nin yukarı yönlü bir kırılım yapabilmesi için daha güçlü alım dalgalarına ihtiyaç vardır. Genel olarak grafikte yatay bir konsolidasyon süreci dikkat çekmektedir. Hem fiyat hareketleri hem de teknik göstergeler piyasanın kararsız olduğunu ve yön arayışında bulunduğunu ortaya koymaktadır. İşlem hacmi bilgisi eksik olsa da teknik görünüm güçlü bir trendin henüz oluşmadığını göstermektedir. Grafikte Nasdaq yüz endeksinin dört saatlik zaman dilimindeki son döneme ait fiyat hareketleri ile birlikte M A C D ve R S I göstergeleri yer almakta. Fiyatlar genel olarak iki bin yirmi dört sonlarından itibaren yukarı yönlü bir trend sergilemiş, ancak bu süreçte belirli düzeltme hareketleri de gözlenmiş. Özellikle Mart ayında başlayan yükseliş, Mayıs ayında belirgin bir ivme kazanmış, ardından Haziran başına yaklaşırken kısa süreli bir geri çekilme yaşanmış. Bu yatırımcılar arasında kar realizasyonu ya da direnç seviyelerinde satış baskısının arttığını düşündürebilir. M A C D göstergesi incelendiğinde mavi ve turuncu çizgilerin son dönemde bir kesişim yaptığı görülüyor. M A C D değeri elli elli sıfır altı ile negatif bölgede, bu da kısa vadeli momentumun azaldığını ve potansiyel bir zayıflama sinyali verdiğini gösteriyor. M A C D'nin sinyal çizgisinin altında seyretmesi, dikkatli olunması gerektiğini işaret edebilir. Öte yandan M A C D histogramı yavaş yavaş toparlanma eğiliminde, bu da potansiyel bir dönüş sinyali olabilir.
R S I göstergesi ise elli sekiz doksan üç seviyesinde ve altmış sıfır üçlük geçmiş zirvenin hemen altında. Bu seviye aşırı alım bölgesine yakın olmakla birlikte henüz oraya ulaşmamış. Dolayısıyla yukarı yönlü potansiyelin devam edebileceği ancak dikkatli olunması gereken bir noktada olduğunu söylemek mümkün. R S I'nin altmış seviyesi üzerinde kalıcılık sağlaması alım baskısının sürdüğünü gösterebilir. Tersine bu seviyelerden gelen satışlarla R S I'nin elli seviyesinin altına gerilemesi düşüş eğiliminin güçleneceğini işaret edebilir. Genel olarak teknik göstergeler temkinli bir iyimserliği işaret ediyor. Fiyatların mevcut seviyelerde tutunup tutunamayacağı hem göstergelerin yönü hem de dışsal piyasa gelişmeleriyle şekillenecektir. Hayatta finansal başarıya ulaşmak, büyük bir piyango kazanmak ya da bir gecede zengin olmakla ilgili değildir. Gerçek servet, düşünce yapısında ve alışkanlıklarda başlar. Maddi refaha ulaşmak isteyen bir insanın önce zihinsel dönüşüm yaşaması gerekir. Bu dönüşüm, paraya bakış açımızı kökten değiştirerek başlar. Çoğu insan, kazandığı parayı harcamak için yaşar. Gelir elde eder etmez tüketen bir sistemin parçası haline gelir. Ancak finansal olarak güçlü bireyler parayı bir araç olarak görür. Onlar için para, daha fazla özgürlük, zaman ve etki yaratmanın bir yoludur. Kazandıkları her kuruşun bir görevi vardır. Her gelir kalemi ya yeniden yatırıma döner ya da pasif gelir üretir. Maddi zenginlik, çok para kazanmaktan çok parayı yönetebilmekle ilgilidir. İnsan ne kadar kazandığından çok kazandığını nasıl yönettiğiyle zengindir. Harcama alışkanlıklarımızı kontrol altına almak, tasarruf bilinci geliştirmek ve bu birikimi değer yaratan alanlara yönlendirmek finansal sağlamlığın temel taşlarıdır. Gelirin belirli bir yüzdesini her zaman bir kenara ayırmak, küçük ama istikrarlı adımlarla finansal özgürlüğe giden yolu açar. Zenginliğin sürdürülebilir olması için bilgi şarttır. Kişisel finans, yatırım araçları, girişimcilik ve piyasa dinamikleri üzerine sürekli öğrenmek, bireyi sıradanlıktan çıkarır ve sistemin pasif bir parçası olmak yerine aktif bir oyuncu haline getirir. Para kazanmanın yollarını öğrenmek sadece mesleki becerilerle sınırlı değildir. Aynı zamanda doğru zamanlama, risk yönetimi ve stratejik düşünme yetisi de gerektirir. Bir başka önemli konu ise varlık inşa etme disiplinidir. Varlıklar, gelir üretmeye devam eden değerlerdir. Gayrimenkul, iş yatırımları, fikri mülkiyet ya da hisse senetleri gibi. Borçlar ise cepten para götüren yüklerdir. Finansal başarıya ulaşmak isteyen kişi zamanla borçlarını azaltmalı, varlıklarını artırmalıdır. Bu denge kurulmadan gerçek zenginlik mümkün değildir. Zaman da paranın bir formudur.
Zengin düşünen insanlar zamanlarını iyi kullanır, kendilerini geliştirmeye, değer üretmeye ve strateji oluşturmaya harcarlar. Bugün alınan küçük kararlar yıllar içinde büyük farklar yaratır. Birikim alışkanlığı, yatırım kültürü ve mali disiplin sabırla birleştiğinde servet oluşturur. Ayrıca güçlü bir çevre ve doğru rol modellerle ilerlemek kritik önemdedir. Zihniyeti güçlü, finansal hedefleri olan insanlarla birlikte vakit geçirmek kişinin vizyonunu genişletir. Finansal anlamda özgür olan insanlar sadece kendileri için değil, toplum için de değer üretir. Paylaşmak, öğretmek ve ilham vermek zenginliğin gerçek meyvesidir. Zenginliğe giden yolda belki de en önemli unsur sabır ve disiplindir. Kolay kazanılan paranın değeri kolayca unutulur. Oysa emek verilerek bilgiyle, stratejiyle kazanılan servet kalıcı olur, bir sonraki nesillere aktarılabilir. Bu yüzden finansal zeka sadece bireysel değil, toplumsal bir mirastır. Hayat boyunca para için çalışmak yerine paranın bizim için çalışmasını sağlamak, ancak bu ilkeleri benimseyip uygulamakla mümkündür. Ve bu yolculuk ne kadar erken başlarsa sonuçları o kadar kalıcı olur. İşte iki Haziran böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.